Allah. Ee, çok kapsamlı bir imtihan yapıyor. Yani öyle sıradan bir imtihan olmuyor. Yani ciddi bir imtihan var. E ee, ciddi bir eğitim var. Yani sırf imtihan değil. Yani adı imtihan da Aslı eğitim. bir ayetinde Yüce şöyle buyuruyordu. E, Kolmuşu tamamlar sana. Evet. Ey mutmain olmuş nefis, Rabbine hoşnut edici ve hoşnut edilmiş olarak cennetime gir diye buyuruyor. Evet. Kovmuş yatan Allah'a sınırım. Ey mutmain olmuş nefis, Rabbine hoşnut edici ve hoşnut edilmiş olarak cennetime gir. Diye buyuruyor. Ya bak şimdi biz, biz kendimizden alalım tamam mesela bir şey oluyor sabrediyoruz. Ama sabrı safa safa daha güçlendiriyoruz, daha geliştiriyoruz. E bu ne? Eğitim. Evet. evet. E nereye eğitim? Cennete eğitim. Yani Allah bir avuç mümini seçiyor. Burada eğitiyor. Doğrudan gittiklerinde Hz. Adem'in konumu oluyor. Olmuyor yani eğitim olduğunda e, kafa yerine geliyor. Kişilik yerine geliyor. Nimetin kıymeti biliniyor. Bir ayette da Allah şu şekilde biliyordu Kur'an'da şeytan Allah'ın biz öğüt alabilenin öğüt alabilecek kadar süre verdik onu diyebiliriz evet. Öğüt alacak olanı öğüt alabilecek kadar süre verdik dünyada diyebiliriz. Akadın iyi verilen süre. Evet, i̇nşallah. Tövbe için de iyi. Evet eğitim içinde ya bayağı bol süre Ben kendimden görüyorum. Ama o 20 yaş, 25 yaş, 30 yaşa kadar falan pek bir şey yok insanda yani benim gördüğüm. Yani o bir olgunluğa hazırlık oluyor. 40 yaşından sonra olgunluk başlıyor yani. Daha derin düşünme başlıyor. Aslında insan gözünde büyütüyor. Ya. Güzel ahlak, sabır çok kolay şeyler. Evet gözde büyütürse insan sabırdan çok zorlanır. O zaman tahammül etmesi gerekir. Yani bak tahammül ayrı, sabır ayrıdır. Ee, sabır zevkle yapılan ibadettir. Rahatlıkla yapılan ibadettir. İnsan eğer kendini kasmazsa mesela diyor ki ben bu olaya sabrediyorum. Ya olay dediğin ne var ya? Yani? Neye sabredeceksin? Ya çok büyük olay. Çok büyük değil. Sen evet. kafanda büyüttüğün için büyük. Evet. Bir şey yok. Dünyanın en büyük olayı ne olur yani? sabredeceksin. Allah hiç kimseye güç yetiremeyeceği yükü evet. haber veriyor. Güzel bir imtihanla imtihan ediyor Allah. Evet. Ayette de var o değil mi? Güzel evet, bir imtihanla. Evet, evet. E, aslında güzel bir eğitim aynı zamanda. Güzel bir imtihan, güzel bir eğitim. E, sonunda olgunluk oluyor. Ne oluyor? Nezaket oluyor. Nezaket cennet ahlakına uygun bir kişilik oluyor. Benim anladığım ölüm Müslüman için öyle uğraştırıcı bir şey değil. Yani birden rüyadan kalkma şeklinde oluyor. Kolayca diyor ya Allah kolayca. Kolayca dedi evet. mi? Tam kolaylık anlamında söyler Allah. Öyle yarım kolaylığı söylemez. Mesela adam biraz acı çekiyorsa, biraz zorlanıyorsa onun adı kolaylık olmaz. Yani sıfır zorluğa kolaylık denir. Yani Kur'an usulü buna göre sıfır zorluk. Evet. Sıfır zorluk nasıl olur? Dururken sen birden küt diye perde açılır, ilerlersin. Seni kucaklar alırlar. Buna derler kolaylık. denir perde şu perde kalkar bir hmm. ya. ama uyanmış olursun tane. Uyanma hmm. şeklinde. Ne kaşıntın kalır, ne baş ağrın kalır, ne açlığın, ne uykusuzluğun, ne yorgunluğun, her şey pozitif oluyor bir anda. Vücudun üstündeki negatif gücün tamamı gidiyor. Hmm. Birden pozitif oluyorsun. Ama tabi Allah bunu önceden göstermiş olsa bütün dünyaya verilen emek gider o zaman. Yani dünya tarihinin başlangıcının sonuna kadar olan bütün emek gitmiş olur. Yani imtihan bir kişiye kalktı mı zaten Allah'ın adaletine göre bütün adalet yanmış oluyor. Öyle bir şey müsaade etmez Allah. Yani bir kişi de adalet bozuldu mu bütün sistemde adalet bozulmuş oluyor. Tamam bozulmuş oluyor. Onun için Cenab-ı Allah ona müsaade etmiyor. Yoksa insan tabii çok ister yani ölümün nasıl olduğunu, mesela cennetten bir yer görmek ister, e, cehennemi görmek Ama Peygamber'e mesela Allah göstermiş cehennemi. Evet. Ama bu da yani o kadar eğlenceli bir şey değil tabii insan için. Yani çok zordur Peygamber için. Evet. Yani evet. bayağı korkar yani, çok ızdırap çeker. Cehennemin görülmesi kolay bir şey değil. Ama peygamberde de maşallah, peygamberim, dedemde de yürek varmış. Maşallah. Ya kim kaldırabilir öyle bir yani Yedi kat aleme gidiyorsun, miraca kaldırılsın. Yani insan ne olur ya ben düşünemiyorum yani. Evet. Ya acayip sarsılır yani. Hiç evet. fütür vermiyor ya. Yani. Bir tek şeyde çok heyecanlanıyor. İlk Cebrail'i gördüğünde onda bayılıyor. Dünya tatlısı. <laughs> Ama o da bilmiyor ta peygamber olduğunu. Bütün göğü kaplayınca kanatlarıyla Cebrail. Evet. Ama bütün şeyi kaplıyor yani. Bütün ufku kaplıyor. Yani ne kadar diyelim? 500 kilometre falan. 400 500 uçsuz bucaksız bütün ufku kaplayınca e, onu görünce e, bir de giriyor üstüne doğru geliyor. Evet. Diyor ya bir, yani gördü, bir yay kadar yay kadar oldu diyor. Kadar evet. diyor Evet, onu ufukta gördün sonra yay kadar oldu hatta daha yakın Sarktı. Yay daha da kadar. Daha da sarktı dağı. diyor. Yani yanda giriyor, yani, giriyor yana artık yansı, evet, yansı sarı bir ya. İşte onu kaldıramıyor. Orada bayılıyor. Beni örtün örtün diyor işte hanımının yanına gidiyor. Ama sonra annemiz maşallah mübarek o çok yaman. Diyor ki sen çok dürüst bir insansın. Efendi bir insansın. Benim gördüğüm sen peygambersin. Vahiy almışsın diyor. Cebrail gelen de diyor. Ee, ama